Sevgili Cumhurbaşkanım, emekliye verdiğin ikramiyeleri kes. Bakıcılara verdiğin desteği kes. Yaşlılara ve engellilere verdiğin tüm destekleri geri çek. Öğretmenlere verdiğin desteği geri al. Eskisi gibi limon satsınlar, idare ederler. Yeter ki sen düş. Hastaneleri eski hallerine getir. Herkes randevu alamasın artık. Herkes hastaneye gidemesin. Parası olmayanlar tedavi olamasın. Doktor seçemesin. Doktorlar yine kartlarını versin. Muayenehanesine geçmeden muayene olamasınlar. Eczanelerden ilaç alamasınlar. Gecenin saat 3'ünde kuyruğa girsinler. Bir koğuşta 5 kişi yatsınlar. Şehir hastanesi bizim nemize ısraf ettin be başkan. Doğalgazı da kes başkan. Niye Ruslar para kazanıyor? Biz odun kömür yakmaya, hava kirliliğine razıyız. Israf ediyorsun. İstanbul'a niye su getirdin başkan? Ne gerek vardı ta Stranca dağlarından su getirip İstanbul'un 40 yıllık su sorununu çözdün? İsraf değil mi? Niye yaptın bunu başkan? Zaten tankerler su getiriyordu. Anne babalarımız kuyruğa giriyordu. Niye getirdin? Bir de onca yol yaptın. Duble yollar yaptın, yolları kısalttın. İstanbul İzmir'i 3 saate getirdin. Ne gerek vardı başkan? Biz perişan olmaya razıyız. İsraf değil mi? Haliç bataklıktı. İstanbul'da çöp dağlarıydı. Çöp dağları yüzünden 38 kişi çöp patlamasından öldü. Sana ne başkan? Niye yaptın bu hizmeti bize? Gerek var mıydı? Bir sürü işçi tutup temizlettin. İstanbul tertemiz oldu. İsraf değil mi başkan? Bırak öyle her ile, her ilçeye havalimanı yapmayı, her ile, her ilçeye baraj yapmayı. Yağmur suyu neyimize yetmiyor başkan? Ne o öyle ülkemizi tren raylarıyla, hızlı trenlerle donattın? Biz kara treni, yavaş yavaş gitmeyi, tren istasyonlarında uyumayı, perişan olmayı özledik başkan. İşin gücün mü yok senin başkan? Bir sürü israf ettin. Bir sürü tüneller yaptın. Yollar kısaldı, dağlar delindi. Denizin altından bizi geçirdin başkan. Ne gerek vardı be? İsraf ettin başkan. Neden yaşlının, hastanın, engellinin ayağına doktor gönderiyorsun? Ne gerek vardı? Zor da olsa kendimiz giderdik be başkan. Bunlar da ısraf. Gerek vardı çocuklarımızın önüne her sene kitap koymaya. Bu kadar üniversite açmaya ne gerek vardı? Üniversiteleri kapat. Bir sürü gariban var. Onlara ev olarak dağıt başkan. İsraf yapıyorsun, ısraf. Faizleri yine %7500'e çıkarsın. Ne gerek var yerli milli silahlara, İHA'lara, SİHA'lara, ataklara? Ne gerek vardı başkan? İmam Hatip liselerinde bile kızlarımız başörtüleriyle okula alınmıyordu, dışlanıyordu. Devlet dairesine başörtüyle çalışmayı bırak, hizmet almaya bile gidemiyordun. Bunlara gerek var mıydı başkan? Dindarlar ikinci sınıf insan olmaya razı mı? Hayır değil başkan. Sen razı olmazsın. Bu saydıklarımızı sen kesmezsin.